Herkes iyi bir evi olsun ister. Yapının sağlamlığı, güvenirliği, kalitesi ve konforunun yanında bunlar kadar önemli olan şey komşularınızın kim olduğudur. Size ait tam donanımlı sosyal tesislerde her an spor yapma imkanıyla sağlıklı bir yaşam. Rodosto Konakları kafede aileniz ve komşularınızla hoşça vakit geçireceksiniz. Evde huzurun tamamlayıcı unsurudur komşuluk. Özlediğiniz komşuluk ilişkilerinin yaşandığı Rodosto Konakları'nda sımsıcak bir yuva sizleri bekliyor. Mükemmel peyzaj mimarisiyle dizayn edilmiş çevre düzeni. Site içi kesintisiz ulaşım ve tam erişilebilir yaya yolları. Kapalı otoparklar ve otoparktan dairenize asansörle ulaşım.
Tam kapsamlı site güvenliği, tüm siteyi kapsayan jeneratör desteği ve su depolama tesisiyle Rodosto Konakları ayrıcalıklarını fark edeceksiniz. Süleymanpaşa'nın en hızlı gelişen mahallesi olan Hürriyet'te mükemmel konumuyla Trakya'nın şüphesiz en güzide projesi.
Bahar ve Işıl İnşaat.